Efendim malum düğün olunca akla ilk gelen işte burada gördüğünüz bu gösterişli takılar oluyor. Evlenecek çiftlerin masrafları çok ama takılar da bizim kültürümüzde en azından olmazsa olmazların başında geliyor. Burmalar, burma, burma bilezikler, işlemeli takı setleri, altın ateş pahası olunca çiftler artık bunları alamıyorlar. O yüzden imitasyon yani taklit takılara yöneldiler. Gerçeğinden ayırt edilmeyen takılara rağbetle birlikte satışlar da neredeyse yarı yarıya arttı.
Talep var, istek var.
Küpeden bileziğe, kolyeden beş taş, tek taşa tüm ziynet eşyalarının orijinaline birebir benziyor ama onlar gerçek altın değil, imitasyon.
İyi ki varsın, iyi ki bunu yaptın diyenler, teşekkür edenler.
Antalya'da imitasyon takı satan Sevim Karaca altın almaya gücü yetmeyen gelin ve damat adaylarının imdadına yetişti ama artan talebe neredeyse yetişemiyor.
İşte bu imitasyon ürünler özellikle düğün sezonunun açıldığı bu günlerde altın alışverişi yapmaya bütçesi uygun olmayan gelin ve damat adayları için ilk sırada yer aldı.
Çoğu insan şu durumda gerçek altınını bozdurup gelip buradan bunları alıyorlar. Hatta kuyumcular bile benden gelip alıp demo yapıyorlar.
Bu bileziğin fiyatı otuz lirayken diğerini üç yüz liradan alabilirsiniz. İşte bu seti kuyumcuda almak için servet öderken imitasyon ürün tercih ederseniz üç bin liraya tamamını alabilirsiniz.
Ya geçen de bir tanesi sekiz bin beş yüz liraya almış. Geldi benden altmış liraya aldı. E, yanım Aynı.
Birebir aynı mıydı?